Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, havuz çantamı hazırlıyorum, çekiyorum. İlk önce size çantamı göstereyim. Çantam böyle ilkokul, yani birinci sınıf, ikinci sınıf çantamdı. Bu benim. Şimdi ilk olarak orada en çok lazım olan şeyleri koyacağız. Bu arada arkadaşlar mayomu giderken giydiğim için çantaya koymayacağım. O yüzden onu koymuyorum çantaya. İlk önce havlu. Şöyle Hello Kitty'li havlum var. Şimdi koyuyoruz havlumuzu. Havlumuzu buraya koyacağız. Ve havlumuzu koyduk. Buraya kapatalım. Ortaya koyduk. Yes. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci orada istenen şeyi söylüyor. Türkçe unuttum. Beyni yükleniyor. Size bir şey göstereceğim. Gösteriyorum. Bunu yap- yapabilenler yoruma yoruma like atsın diyecektim. Baştan. Like atıp yoruma yapabiliyorum deyin. Deyin lütfen. Şimdi terlik. Terliğimi size göstermek istiyorum. Çok güzel terliğim. Tabi herkeste vardır. Bu. Durun bir dakika. Ben buna ayrıyeten arkadaşlar şu sağ terliğe şu Audi logosu ekledim. İnşallah YouTube beni şey yapmaz. Neyse. Şimdi terliklerimizi de koyalım. Bunu da en arkaya koyuyorum. Arkadaşlar şimdi ben onsuz yüzemiyorum. Göstereyim mi? Nedense onu taktığımda daha güzel yüzüyorum. Şimdi onu gösteriyorum. Geliyor. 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 Tahmin etmişsinizdir belki. Şöyle göstereyim. Gö <laughs> Altı gözlük. Gözlük.
En son size bir olay anlatacağım. Şunu gösterirken. Arkadaşlar ben şimdi çarşamba cuma yüzmeye gidiyorum. Ee, o günde benim yüzmeye gitmeden önce burnum birkaç iki kere burnum kanamıştı. Sonra yüzmeye gidince bir şey olmaz dedim. Yani okuldan geldikten dört saat sonra kanamadı. dört saatte de bir şey olmaz dedim. Sonra gel gittim yüzmeye. Sadece altı dakika yüzdüm. Ve burnum kanadı. Hemen çıktım, orada şey yaptım. Ve bunlar ıslak kaldı. Normalde ıslak kalmıyordu. Ve arkadaşlar bugün gece ikide de burnum kanadı. İnşallah bugün kanamaz. Amin. Şimdi şunları silelim. Sonuçta çantayı hazırlıyoruz. Temiz olmak gerekiyor. Bakın yapışıyor. Lan. Arkadaşlar ilk aldığımda bu böyle yapışıyordu da şimdi yapışmıyor. Neyse. İşte şu camını da sileyim. Şimdi arkadaşlar bunu kutusuna koyayım. Arkadaşlar ben şöyle yapmıyordum. Burada kullanım kılavuzunda diyor ki ee, ilk önce şunu şöyle geçirecekmişiz bir tanesine. İşte bunu böyle takıyorsunuz. Sonra boneyi takıyorsunuz üstüne. Bonenin üstüne de bunu takıyor musunuz? Gözlük asla çıkmıyormuş. Denemedim. Aslında bir kere denedim ama acıttı birazcık. O yüzden yapmadım bir daha. Şimdi bunu da kutunun üstüne koyalım. Ve videomuz. Şimdi arkadaşlar gözlüğü koyuyoruz. Size kartı da göstereyim mi? Çok azıcık göstereceğim. Yani şuradaki numarayı göstermiyorum. Belki bir şeye lazımdır. Şöyle bir kart. Arkadaki barkodu okutarak giriyoruz. Ee, Böyle işte. Şimdi son iki ürünümüz. Çok fazla bir şey değil. Burada bonemiz var. Ben yedekten bir tane daha koyacağım. O da şu anda kuruyor herhalde. Bilmiyorum nerede olduğunu. Şimdi katlayıp koyalım. Öne koyacağız ikisini de. Koydum yani. Şimdi son olarak şu öne kapatalım. Bunu ortaya koyalım. Ve gösterelim. Poşet. Ne alaka sizce? Arkadaşlar hemen özet geçiyorum. Bu ıslaklarınızı koymanız için. Islanıyor ya maya. Mayamı göstermek istiyorum. Şu anda göstermem. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, e, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.